Tercih edileni gerçek kaya tuzu. Bu tür bir tuz suya karıştırıyorum. Ne kadar karıştıralım derseniz bir bardak suya silme olarak, bakın dolu değil, bir çay kaşığı çok rahat koyabilirsiniz. Bu şeyde duruyor, banyomuzda duruyor. Hem nefes çalışmaları için hem mikrobik şeyleri temizlemek için, gün içinde dışarıdan geldik, kalabalık bir ortama girdik, kapalı bir ortama girdik. Onları temizlemek için hem de sürekli yaparsak bunu, şimdi günlük ya da anlık nefes açma olarak değil de her gün bunu uygularsak, şimdi normalde hep şunu söylüyorum, bir tarafımız genelde diğer taraftan daha tıkalı olabiliyor burun, yani nezle olmasak da biz genel yapı olarak. Şöyle yapıyoruz, bunu her gün rutine oturtursak eğer, bir zaman sonra oradaki kireçlenmeler, şimdi kemik eğrilik farklı bir şey fakat bir de onun üstüne kireçlenmeler eklenince o tarafı iyice şey yapıyoruz, yok sayıyoruz. O taraftan hiç nefes alamıyoruz. En azından o kireçlenmeyi çözmek için oradaki tıkanıklığı. Şöyle yapıyorum. Şimdi ilk önce, bu arada hep söylüyorum, aparatları da var ancak gerek yok. Klasik yöntemle yapabiliriz. Önce açık olan tarafı kapatıyorum. Amacım çünkü direkt her ikisinden çekersem sadece açık taraftan girecektir, kapalı tarafa girmeyecektir. O nedenle ilk önce açık tarafı kapatıyorum. Diyelim benim bu tarafım kapalı. Nefes alamıyorum şu anda bu taraftan. İlk önce kapalı taraftan çekiyorum. Hafifçe geriye yatırıyorum. Zaten hemen inmese bile, kapalı olsa bile biraz tutunca indiğini hissedeceğim buradaki kanallardan. İndiğini hissedince bu sefer her ikisine birden ki açık taraftan da girsin. Bunu her sabah yaparsam eğer, dediğim gibi o kanal eğriliğinin haricinde orada artı bir kireçlenme, tıkanma varsa yavaş yavaş zamanla açılacaktır. Ama düzenli olarak yaparsa ve de çok rahatlatıcı bir etkisi olacaktır. Ayrıca bu gribal enfeksiyonlar için de başlamadan öncesi hele ya da akciğere inmesini önleyicidir, ciğerlere inmesini önleyicidir. Gargarayla beraber de yapabilirsiniz. Kalabalık bir ortama girmek zorunda kaldınız, geldiniz. Ve hadi şimdi bu hatırlatmadan sonra da nefesimize geçelim. Bir yoga